Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Markette çok bir değişim yok arkadaşlar. Yıl sonu ve aynı zamanda başı dolayısıyla hem Amerika tarafının tatilde olması aslında bakarsanız çok bir şey değişmedi. Son 3-4 günlük video atmadığım periyotta. Özellikle altcoin'leri inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. Altcoin özel videosu olacak. Sizlerden hem istek gelen bazı altcoin'lere yer vereceğim hem de kendim paylaşmak isteyeceğim. Aynı zamanda genel olarak altcoin'lerle ilgili konuşacağım için herkesin işine yarayacak. Hangi altcoin'i tutuyorsanız tutun bir video olacak. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Bitcoin'i akşam ayrıntılı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazır piyasa birazcık tatil günlerinin vermiş olduğu sessizlikle, hacimler de düşük tatil sebebiyle bir sessizlik halindeyken analizimizi yapalım. Çünkü market çok hızlı ve hareketli olduğu zaman analizler bazen kaçabiliyor arkadaşlar. Şu anda güzel güzel bu hafta nasıl geçeceğini konuşacağız. Özellikle altcoin tarafında. Şimdi öncelikle dominans endeksinden gidelim. Dominans endeksinde çok güzel bir düşüş yaşadık arkadaşlar ki benim geçtiğimiz haftalarda sizlerle paylaşmış olduğum ve gerçekleşmesi halinde hepimizin çok sevineceği senaryo gerçekleşti. Ne oldu? Bitcoin düşmedi. Yatayda kaldı. Evet, birazcık düzeltme yapmış olsa da her ne kadar işte ara sıra 41 binlere iğneler attı. Biraz can yakmış olabilir. Fakat genel itibariyle Bitcoin yatayda kaldı. Bitcoin yataydayken dominans endeksi de aşağı yönlü gerçekten free fall, serbest düşüş modunda aşağı yönlü ilerledi. Bu da altcoin'lerde büyük bir para girişi. Bitcoin'den altcoin'lere para geçişi anlamına geldi. Geçtiğimiz 1-2 haftayı bu şekilde geçirdik arkadaşlar. Aynı zamanda bir analizde daha haklı çıkmış oldum. 2024 yılı gelmeden, yani Aralık ayında buradaki 44.300'lerin veya 40.000'lerin kırılacağını, bu bandın içerisinden çıkacağımızı düşünmüyordum. Aralık ayında bu bantta kalmaya devam edeceğimizi söylemiştim. Ki bu da şimdilik bu şekilde gerçekleşti. Bu bandın içerisindeyiz. Şimdi yeni yılda özellikle ve özellikle Bitcoin analizi akşam yapacağım için şimdilik altcoin'lere değiniyorum ama Bitcoin'den beklentim çok güzel, altcoin'lerden de aynı şekilde yeni yılda arkadaşlar. Şimdi ilk olarak dominans endeksini konuştuk. Ufak da bir tepkimiz var burada dominans endeksinde arkadaşlar. Bu tepki aslına bakarsanız gayet yerinde, iyice aşağı çekilmişti. Pek çok indikatör burada dip sinyali veriyordu. Bir hafif şöyle yukarı yönlü çıktı. Bu arada Bitcoin aman aman düşüş yaşamadığı için de altcoin'lerde fazla zarar yoktur diye düşünüyorum. Aynı zamanda pek çok altcoin'de de beklenen düzeltme geldi arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir göz gezdirmek gerekirse ilk olarak Sol'den başlayacağım. Sol 100 dolar Hani 80 dolardaki kritik kırılımı hatırlayın. Burada bir işlem paylaşmıştım sizlerle. 80 kırılımında hıp hızlı bir 100 dolar çıkışı bekliyordum. Nitekim bu gerçekleşti. Bunun sonrasında durmadı. 100 doları da kırdı arkadaşlar ve şu anda 126'lardan geri döndü sol. Tekrar 100 dolar bantlarına. 100 dolar bandı oldukça önemli sol için. Bu psikolojik olarak değil. Burada 101.80'den geçen çok önemli bir sol direnci var. Bu direncin üstünde olmamız buradaki 7 Şubat 2022'deki hareketlerden geliyor. Buranın üstünde olmamız son derece pozitif arkadaşlar. 100 binin altına kırılımlarda solde bir aşağı yönlü trend başlayabilir. Şimdilik korkmaya gerek yok fakat eğer 100 doların altında bir günlük kapanış gerçekleştiriyorsak solde muhtemelen bu trend bir süre yerini düşen bir trende işte şu şekilde inişlerle düşen bir trende bırakabilir yolunda arkadaşlar. 100 dolar altında kapanış kritik olacaktır solde. Onun dışında Bitcoin'de 44 kırılımı alırsak eğer, ki bu sebeple akşamki videoyu kesinlikle izleyin. 44'ten bir kırılım alırsak Bitcoin'de Sol'de yine hızlı bir 134 dolar beklentim var. Bunun dışında Matic'e geçelim. Matic'te yine çok güzel bir analizle paylaşmıştım geçtiğimiz hafta sizlerle. Bir trend yürüyüşü geliyordu. 1 dolar bantlarını zorlayacağını konuşmuştuk. 1 dolar bantlarının üstünde kapatamadı. Aslında bakarsanız Matic için evet işler yolunda ama 1 dolar üstünde bir kapanışa ihtiyacımız var arkadaşlar. Neden? Şöyle bir geri günlük periyottan genişten baktığımız zaman bir düşen trendin içerisindeyiz. Burada 21 Aralık 2021, 16 Şubat 2023 ve şu anda da Ocak 2024 olmak yani her bir senede bir tepe oluşturmuş. Burada bu düşen trendi sonunda kırıyor. Yani aslına bakarsanız Matic uzun süredir beklenen o sessizliğini bozacak gibi duruyor. Burada asıl bizim trend kırılım onayımız 1.04'ün yani yaklaşık 1 dolar bandının kırılımı ile gelecek arkadaşlar. Burada 1 dolar kırılımı alırsak eğer Matic'te artık yepyeni bir yolculuk, yepyeni bir yükseliş trendi Matic için geçerli olacak. Bu da çok önemli bir nokta. Bunun dışında gelelim ada tarafına. Ada tarafında da sıkışmış bir yapımız var arkadaşlar. Burada şöyle 4 saatlikte daha net görüyorsunuz. Şimdilik net bir kapanış gelmedi ama buradaki yükselen trendi aşağı yönlü kırıyor gibi gözüküyor. Yani bir güç kaybı var adada. Bu güç kaybı nerede aslında bakarsanız bizim için problem olur. Eğer Bitcoin'de bir kafa aşağı yönlü inerse, hani burada bant konuşmuştuk ya Bitcoin'de 44 tepesiydi bunun, 40.500 aşağısıydı. Bitcoin'in gideceği iki yol var. Bunun birincisi 44'ü yukarı kırarak tekrar bir yükseliş dalgası oluşturmak. İkinci gideceği hareket, bunların hangisinin gerçekleşeceğini hala bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü hala ortada bu fiyatlanma. 40.500'de de aşağı yönlü ikinci bir düzeltme dalgasıyla karşı karşıya kalırız. Bu iki senaryonun gerçekleşmesine bağlı adanın kaderi. Burada Bitcoin'de bir 40.000 aşağısına kapanış görürsek ada buradaki yükselen trendini büyük bir güç kaybıyla kaybedecek ve sert bir iğne görebiliriz ki burada bir tane atmış aslında bakarsanız. Bir benzerini aşağılara belki Burada ne kadarlık yapıyor? %8-9'luk bir iğne görme potansiyelimiz var. ADA tutan arkadaşlara özellikle sıkıntı yok, uzun vadeli tutanlar için kastetmiyorum ama kısa vadede işte al sat yapan, day trade ya da swing trade yapan arkadaşlara bir öneride bulunacak olursam ADA tarafının güç kaybettiğini bilmekte fayda var. Yani yeni yapılacak alımlarda ADA en iyi opsiyonlardan bir tanesi olmayabilir arkadaşlar. Bunun dışında konuşacağımız bir diğer coin Aptos. Aptos da önemli. Neden önemli? Yine Aptos'ta bir analizde 7.6 doların kırılımı halinde ciddi hareketine başlayacak diye konuşmuştuk sizlerle birlikte. Nitekim 7.6 kırılımından sonra 11 dolara kadar aslında benim beklediğimden biraz zayıf kaldı. 12 dolara koymuştuk hedefi. 1 dolar kadar, yani yaklaşık %10 kadar daha zayıf geldi bu hareket ama 7.6 dolardan %43'lük bir yükseliş çok hızlı bir şekilde geldi arkadaşlar. Burada da aslında özellikle altcoin'lerden sık sık hani alıp satıp alıp satıp para kazanmak isteyen arkadaşlar kar realizasyonu yapmayı, yani kar almayı unutmasınlar. Onun dışında uzun vade tutan arkadaşlar içinse işin bir sonraki boyutu, yani ikinci dalga hareketi muhtemelen 12 dolar seviyesinden sonra göreceğiz arkadaşlar. Şöyle günlük periyotta geri gittiğimiz zaman burada çok kritik bazı seviyeler var. Aptos için bunlardan biri 12 dolar bandı, diğeri de 18 dolar bandı. Hedef seviyeleri bu şekildedir arkadaşlar. Aynı zamanda 7.6 çok kritik bir direnç olduğu için dönüşte de bize çok güzel bir destek görevi görecek. 7.6 bölgesi de oldukça pozitif bir destek konumu bizim için. Yani kısa vadede özellikle 7.6 altına belki stop olmayı düşünebilirsiniz. Onun dışında 7.6'nın üstünde kaldığımız her süre zarfında hedef bantlarımız 12 ve 18 dolar olacak şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunun dışında sizlerden sık sık FED ve INJ geliyor soru olarak, çünkü hareket burada değil mi? Eski tepe, özellikle INJ'de eski tepe bölgesi kırıldı. Burada geçtiğimiz sefer yaptığım analizin bir benzerini söyleyeceğim arkadaşlar. Yeni bir gelişme yok. O analiz neydi? Şu anda INJ için konuşuyorum. Eski tepe bölgesini, yani burada 2021'de vermiş olduğu 24 dolar tepesini kırdığı için arkadaşlar INJ burada bir hedef tahmini, bir fiyat tahmini yapmak çok zor. Neden zor? Çünkü o fiyatlarda, yani 25 doların üstünde daha önce tarihinde hiç ilerlemedi. Bu sebeple Bitcoin'in gidişatına, altcoin'lerin gidişatına, küresel ekonominin gidişatına bağlı nereye çıkacağı. Bir ufak böyle vizyon olması açısından hatırlarsanız bir konuşma yapmıştık. İşte market cap değerine yaklaşık 2-3 kat arttırırsa, 4 kat arttırırsa nereye gider diye, işte 100 dolar bantları bir hedef bölgesi olabilir arkadaşlar. 80-100 bandı arası. Ama bu dediğim gibi spekülasyon ve tahmine dayanıyor. Hani 25 doların üstünde bir hareket bölgemiz olmadığı için burada piyasanın gidişatı, Bitcoin'in gidişatı ve altcoin'lerin genel gidişatı belirleyecek. Buradaki hem Bitcoin hem dominans tablosu INJ nereye kadar çıkacağını bizlere gösterecek. Boğa sezonu gelip boğa sezonu bitene kadar da muhtemelen INJ çıkmaya devam edecek arkadaşlar. Aslında belki bundan aylar sonra ya da bir yıl sonra dönüp baktığımız zaman bu bantlar çok düşük fiyatlar bile gözümüze kalabilir. Çünkü altcoin'lerde şöyle bir örnek vermek gerekirse Sol'de büyük atak öncesinde bakın burada Sol 1 dolardan 12 dolara çıktığı zaman büyük bir yükseliş yaptı. Eski tepesini kırdı diye çok sevinmiştik, umutlanmıştık ki bir sonraki böyle devasa bir dalga daha geleceğini kimse tahmin edemedi. Burada bir benzer senaryo INJ için geçerli olabilir arkadaşlar. Eski tepeyi kırdığı için şu anda gidişat, yani önü aslında bakarsanız engel yok önünde. Piyasalar iyi gittiği sürece daha yukarı daha yukarı gidecektir. Bir de zamanla burada direnç bantları ve destek bantları oluşturacaktır. FED tarafında da bir aynı durum söz konusu ama henüz kırılım gelmedi FED'de arkadaşlar. 0.88, hatta biraz yukarısına da iğnelemişiz. 1 dolar bandı diyelim. 1 dolar bandında da FED'de benzer bir durum söz konusu. Burada 1 doların kırılımında piyasa gidişatı belirleyecektir FED'in hareketlerini. Ama onun dışında arkadaşlar FED'e şöyle bir baktığın zaman birinci dalga hareketi gelmiş, sert bir düzeltmeymiş. Şimdi ikinci dalga hareketi eğer 1 dolara kadar giderse ve buradan direnç yerse bu coin şöyle bir coin'miş. Şu anda önümdeki tablodan size görüyorsunuz. Hem şuradaki hareketten hem buradaki hareketten düzeltmeleri çok can yakan bir altcoin arkadaşlar. Bunun bilincinde olun. Ne demek istiyorum? Örneğin çıkışlarda, sert çıkışlardan sonra %68'lik, %70'lik düzeltmeler veriyor. Bu oldukça yüksek bir sayı. Yani 1 dolardan 50 sente yarı yarıya fiyat düşüşleri görülebilir burada. Bu sizleri korkutmak için söylemiyorum. Sadece bu tarz %30 düştü hocam ne oluyor diye korkmayın diye söylüyorum. FED için bu rakamlar normal gibi gözüküyor buradaki tabloda. %50'lik, %60'lık düzeltmeler. Diğer bazı coinler için bunlar çok yüksek rakamlar olsa da FED içeride öyle bir volatilite ve hacim sağlamış ki arkadaşlar bu rakamlar FED için normal. Bunun dışında diğer bakacağımız Ripple. Ripple'la ilgili çok sık soru geliyor özellikle yorumlar kısmında ve bana özelden yazan pek çok arkadaş da, çünkü bir türlü hareket etmiyor arkadaşlar. Burada sıkıştı bekliyor. 0.58'in üstüne kendini kapattı. Şu anda günlük periyotta bakıyorum. Yanıltmasın sizi. Yani nereden baksanız Ekim'in sonundan beri aynı fiyatta diyebiliriz arkadaşlar. Bu Ripple'daki hareket ne zaman gelecek? Bunların birincisi Ripple şu anda iki önümüzde seçenek var. Birincisi kritik noktaların kırılımı Ripple'ı hareketlendirecektir. İşte 0.70 ve 1 dolar.
İki tane hedef konumu. İkinci konuşmak istediğim şey ise Ripple popülaritesini kaybediyor olabilir arkadaşlar. Şimdi yapay zeka projelerine ciddi bir hype varken işte INJ yeni tepe yapar, FED yeni tepe yapar, Sol daha neredeyse bayağı yaklaştı eski tepe bölgelerine. İşte buradan iki katlık bir yükseliş eski tepesine geliyor arkadaşlar. %100'lük bir yükseliş yaparsa neredeyse Sol eski tepesine kavuşacak. Pek çok proje o kadar iyi gidiyor ki bunlara ve eski projelere işte Ripple bunlardan biri. Belki Dash bu listeye dahil edilebilir. Bunun dışında DOT olabilir bu listede. Bu tarz altcoin'ler şu anda rağbet görmüyorlar. Bunun temel sebebi diğer altcoin'lerdeki dev hareketler arkadaşlar. İki türlü Ripple'a para girebilir. Bunun birincisi diğer coin'lerden para çıktıktan sonra, yani Sol'dür, ADA'dır, işte iyi gidenler hangileri, işte AVAX mesela belki örnek gösterebilir. INJ ile FED tabii ki. Bunları da sizlerle altcoin sepet videosunda paylaşmıştım. İyi ki paylaşmışım, mutluyum. Bu coin'lerden para çıkmaya başladığında Ripple'da bir hareketlilik görürüz. Onun dışında şu anda rağbet görmüyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde buradan anlıyoruz. Hani bir proje eski diye illa yükselecek demek değil. Tam tersi de geçerli. Bazı arkadaşlar eleştiriyorlardı beni sürekli Sol söylüyorum diye. İşte çok büyük bir coin, Sol buradan iki katına çıksa ne yazar, üç katına çıksa ne yazar? Sizlere iki defa bir 9 dolarda buradaki düşüşte ayrıntılı bir video olarak paylaşmıştım. Bir de 15 dolarlarda bir daha paylaşmıştım. 10 katına çıktı arkadaşlar. Yani Sol büyük bir proje olması yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Bu diğer altcoin'ler için de geçerli. Bir altcoin işte şu coin market listesinin yukarıda diye AVAX, ADA işte örnek gösterilebilir, Doge veya DOT, Tron gösterilebilir örnek olarak. Bunlar yukarıda diye içeride bunlar zaten yükselişini yaptı hocam diye bakmayın. 10 kat 20 kat yükselişler ve devamı da gelebiliyor arkadaşlar. Lütfen bu noktayı unutmayın. Evet, durumlar bu şekildeydi. Sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Akşamki videoyu kesin kaçırmayın arkadaşlar. Her altcoin tutan, kripto ile uzaktan yakından ilgisi olan herkes akşamki videoyu incelesin. Bitcoin özelinde konuşacağım video. Çünkü Bitcoin hareketleri her şeyi belirliyor aslına bakarsanız. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Umarım 2024-2023 çok pozitif geçti kripto için. En azından 2021 sonları 2022 dönemi gibi kötü geçmedi. Yükselişle geçti. Bitcoin 3 katına çıktı fiyatı. 2024 yılında da güzel bir boğa yaşayarak bunu taçlandırırız umarım. Durumlar bu şekilde. Hoşçakalın.